Baba inek gördü.
Nerede o? Hani? Aa, gerçekten inek var.
Nerede?
Bak karşıda. Değil mi? Aa. Ne geziyorsa burada bu.
Bilmiyorum ki burada inek.
Sütü var mı? Dişi mi? Hala aman ne? Ana bu ne güzel inekmiş. Aa, dağda ne geziyorsa değil mi?
Kurtlar yiyor.
Kurtlar yer değil mi? Hadi bunu kovalım hadi.
Gitmiyor.
Niye gitmiyor bu?
Sizi sevdi galiba.
Ana.
Biraz daha sevin.
Evimize götürelim mi?
Evimize götürelim mi gerçekten?
Hayır ya.
Hadi götürelim mi? Hadi.
Götürelim mi baba ya?
Hey. Hey. Hadi hadi evine gitsin. Bu evini kaybetmiş.
Galiba evini kaybetmiş.
Dur şuradan gideyim bir çağırayım, arkamdan gelsin, gelin. Şöyle gel. Şuradan gel, arkamdan gel. Gelin. Gelin.
Ya geliyor baba.
Gelin. Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
İnek sizi takip ediyor. Arkanızda sizi sevdi. Geliyor geliyor, bakın arkanızda. Güzel inek. Hadi evine git artık.
Geliyor mu?
Evet.
Niye?
Çocuklar ne oldu? İnek gitti mi?
Evet anne ineği bulamadım.
İnek gitmiş. Herhalde evine gitti ya. Ha orada sürü var. Sürüye katılmış ileride bak.
Öyle mi?
Evini bulmuş.
Kardeşlerinin yanına gitmiş. Hı.
Ya eve götürecektik.
El sallayın, el sallayın. Ya el sallayın ha.
Gitti mi inek? Aa, çok sevdik ama ya. Siz ne yapıyorsunuz peki?
Biz badem topluyoruz. Ya biz badem topluyoruz ama hiç badem bulamıyoruz.
Ben iki tane topladım.
İki tane mi topladın sen?
Ben
Bakayım Hulusi.
hiç toplamadım.
İki tane bulmuş Hulusi.
Fatma hepsini yedi.
Babam
Fatma sen? Yok mu?
yemiş hepsini.
Çocuklar bak orada çocuklar.
Ha evet.
Yine geliyor değil mi buraya? Ot mu yiyor?
Evet, karnı acıkmış. Onun için gelmiş değil mi dağa?
Aynen öyle. Hadi artık onu orada rahat bırakalım da biz gidelim hadi.
Otlar.
Karnını doyursun.
Ot.
Bay bay yapın. Bay bay yapın şeye.
Bye bye. Bye bye.
Möcü'ye bay bay yapın.
Hadi gidelim.
Bay bay.
Bye.